Herkese merhabalar değerli dostlar. Kısa videolar serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler de teknik analizini merak ettiğiniz hisseleri yoruma yazabilirsiniz. Bugün dostlar sizlerle birlikte Türk Hava Yolları'nı değerlendireceğiz. Türk Hava Yolları'nda yükseliş trendi devam edecek mi? Önemli direnç seviyesi hangi seviyeler olacak? Satış senaryosunda teknik analize göre destek seviyesi hangi seviyeler olacak? Bunları sizlerle birlikte göreceğiz dostlar. Türk Hava Yolları'nın grafiğine bakalım. Türk Hava Yolları'nda yükseliş trendi devam edecek mi? Bunu sizlerle birlikte değerlendirelim. Dostlar, Türk Hava Yolları'nın grafiğine baktığımızda şu anda fiyat 299 TL'lerden fiyatlanmakta. Haftalık grafikte toparlanma çabasının devam ettiğini görüyoruz. Ancak 305 TL direncinin önemli olduğunu, eğer 305 direnci geçilemez ise yeniden 288'e doğru fiyat hareketinin gelebileceğini söyleyebiliriz. Teknik analize göre 305 direnci önemli olacak. Eğer 305 direncinin üstünde fiyatlanmaya başlar ise o zaman Türk Hava Yolları yeniden 331 hedefine, zirve seviyesi olan 331 TL'ye doğru fiyat hareketliği gösterebilir gibi duruyor. Şu anda tabii bunun için erken, önemli olan hafta kapanışı. Hafta kapanışını eğer 305 TL'nin üstünde yapmaya başlar ise o zaman yükseliş trendinin devamlılığı gelecektir diye yorumlanabilir teknik analize göre. Sizce Türk Hava Yolları 305 direncini geçebilecek mi? Zirve seviyesi olan 331 TL'lere doğru hareketlilik gösterebilecek mi? Sizler de dostlar yorumlarda görüşlerinizi yazabilirsiniz. Analizleri kaçırmamak için kanala mutlaka abone olun ve bildirimlerinizi de açın ki dostlar yeni videolar geldiğinde sizler de bu analizlerden haberdar olasınız. Daha karlı günlerde yeni analizlerde görüşmek dileğiyle hepinize bol kazançlar.